Bugün Göcek'e gitmek üzere yola çıktık. Bayağıdır balığa gitmiyorduk.
Açılış konuşmasını benzinlikte yapıyoruz.
Ve
Römorkun lastiği inmiş ve ha, kaçırıyor.
kaçırıyor. Ama gitmeyi de çok istiyoruz. Bir çözüm bulacağız buna. Gel bakalım.
on bire düşmüş lastik şey. Havası on bire düşmüş. Kaçırdığını da yeni fark ettik. Ne oldu?
Baksana ses, ses geliyor. Fıs diye.
Nereden? Şu şeyinden, dibinden değil mi?
Bak şöyle yapınca duruyor. Bırakınca yapıyor. Şimdi bu inerse tekneyi çıkartıp nasıl getireceğiz biz? Bir de akşama kalacağız.
on bire düşmesi de kötü bir şey değil mi? on bir çok düşük.
Aynen. Ya şöyle ya. Şunu şöyle tutacak bir şey yok. Şöyle. Bak böyle kaçırmıyor.
Benim çantam, her şey çantamda bir şey var mıdır onunla ilgili?
Şu, şu dipten dipten kaçırıyor.
Yapma yapma. Buluruz bir şey. Koli bandı yok mu? Şu beyaz bir bant gibi bir şeyler var ya, onlar olur aslında ama yok.
Yok ki herhalde ya. Şurada şey var. Arap yapıştırıcısı var ama babam demişti bunu çok kuvvetli bir yapıştırıcı.
Yok, o, öyle bir şey yok ki. Ya hani şöyle yara bandı gibi beyaz bir şey var ya, böyle çekince sünüyor.
Hmm.
Anladın mı?
Senin çantana baksana ya. Ya biraz derme çatma olacak ama idare etsin bugünlük yeter.
Benim de her zaman şöyle bir çantam var. Yanımda bulunur. Adına her şey çantası koydum. Bakayım ben bulabilecek miyim bununla ilgili bir şey. Bunun içinde her şey var tabii. Ha şöyle eldiven gibi bir şeyle saramaz mıyız orayı?
Bilmiyorum ki ya.
Bak şöyle lastik gibi ya bu.
Ver bir tane olabilir.
Bu olabilir. Toka olur mu?
Al onu da. Yapıştırıcı yok mu?
Yapıştırıcı sende var.
Ya bu yapıştırıcı bence olur ya. Bu çok kuvvetli bir yapıştırıcı. Sürelim mi biraz?
Yani eldiveni sarıp sürebiliriz sanki. Ya direkt sürersek nasıl tutacak? Tutmaz ki.
Gel bakalım.
Yara bandı var.
Olmaz.
Eldiveni şöyle ne, şuradan kaçırıyor değil mi?
Aynen aynen orası.
Ha, çok dip ya.
Şöyle mi bağlasan? Şöyle.
Ha.
İyi de döndükçe şey olmaz mı? Yukarıya bağla.
Tamam, önce şunu bağlayayım.
Aynen. Yaptığın gibi.
Yaptım mı ben? Çünkü böyle yukarı doğru yapınca bak ses kesildi.
Vallahi. Aynen. Fıs sesi gelmiyor. Ay hadi inşallah. Biraz daha hava basalım mı yine?
Hava basalım. Çünkü zaten indi. Bak. Bak. Pıs. <laughs> Gayet iyi.
<laughs> Bir tane daha mı bağlasan?
Yetmez mi?
Yeter ya da.
Yeter ya. Yeter yeter. Hadi.
Hadi hava basalım biraz daha.
Ben bunu mu çekeyim, şeye mi gideyim? Kaç numarada olduğunu mu söyleyeyim basıncın? Dur ben bir bakayım geleyim.
otuzlarda olsun yeter. Kaç?
yirmi iki,
Kaç iki?
yirmi üç,
Bayağı şişti Gül.
otuz bir.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
En azından kaçırmıyor değil mi?
Çok az bir kaçırıyorum, bir dinlesene. Gerçi senin kulaklar
Çok azıcıktan da bir şey olmaz herhalde ya. Aşk olsun, ne varmış benim kulağımda?
bana göre ağır işitiyor.
Biraz ağır işitiyor olabilir.
İyi ya, en azından çok bariz bir fıs sesi gelmiyor.
<laughs> İyi.
Hadi hızlıca gidelim.
Tekne römorkunun lastiğini de eldivenle tarif, tamir ettik demeyiz. Zaten niye diyelim?
Yalnız Göcek Dağı'nı çıkarken Göcek Dağı, dağı dolanacağız ya. Burada bir şey olmaz inşallah.
Ha, bir şey olmaz ya, yok.
Göcek tüneline girmedik. Göçükten geçiyoruz. Araba hararet yapmadı. İyi. İlk deneyişimiz ya.
Sürekli arabayı test etme şeyleri var yani.
Ya Ford'la bur- buradan rahat geçiyorduk. Çok yokuşlu ve virajlı bir yol. Ford götürüyordu.
Götürüyordu, bu da götürüyor.
Ama Lada'yla ilk defa denedik.
Ama bunun aynen avantajı şey olacak. Denizden çıkartırken Ford batıyor diye bazen toprağa.
Ha.
Bu batmayacak, onun verdiği rahatlıkla. <laughs>
Arabanın kaputuna oturmayacak mıyım?
Evet, oturmayacaksın artık.
Boşluğa düşerim.
Bu arada lastik duruyor. Yani lastiği sabitlediğimiz lastik duruyor. Işıklarda inip baktım. Herhalde başımıza bir iş açmaz diye tahmin ediyorum.
Neden Sarıgerme'ye değil Göcek'e gidiyoruz?
Çünkü Sarıgerme açık deniz olduğu için acayip rüzgar var.
Çok dalgalı.
Göcek de dalgalı gösteriyor ama sonuçta kapalı bir koy. Uygun bir yer bulup yemeğimizi yeriz, balığımızı tutarız.
Aynen, planımız o. Gideceğiz, tekneyi indireceğiz. Güzel bir yer bulacağız kendimize. Kalabalıktır ya, bulabiliriz inşallah.
Evet.
Gölge bir yer. Orada kahvaltımızı yapacağız. Balık tutarsak çok güzel bir video olur. Tutamazsak yine güzel bir video olur. Çünkü biz hala alışamadık şeye, bu güzelliklere. Hani bizim için de hala monoton bir şey değil. Her gidişimizde biz de hala heyecanlıyız.
Ne yapacağız o kadar büyük balığı ya?
O kadar büyük balığı. Bana diyor ki ıslak havlu aldın mı?
otuz kiloluk
Dedim sen tut da balığını. Havluyu ıslatır sararız. Kurumasınmış. Tutacağı balık kurumasınmış.
otuz kiloluk akya tutacağız ya şimdi.
Belki tutarız işte, bilmiyoruz. Biz de ne yaşayacağımızı bilmiyoruz ki.
Aksilikle başlanılan günde verim iyi oluyor ya, eskideyiz, hatırlıyor musun?
Evet. Evet, evet.
Şimdi lastiğimiz patlak, gidiyoruz.
Aksilikle başlıyoruz.
Aynen, ama iyi sonuçlanır umarım.
Hep içimizde bu umut var. Ama tutamasak da üzülmemeyi öğrendik artık. Çünkü çok tutamadık. <laughs> Tuttuklarımızla yetiniyoruz. Bazen eski fotoğraflara bakıyoruz.
Ya balık tutmak, ya büyük balık tutmak balığa gitmeyle doğru orantılı. Bak iki aydır balığa gidemiyoruz.
Evet, hep
İşlerimiz yoğun, arının işi var, hava izin vermiyor, deniz izin vermiyor. Kışın bol bol gideriz ama ne kadar çok gidersen o şansı arttırıyorsun yani. Evet.
arttırıyorsun aynen. O büyük balık tuttuğumuz zamanlarda cidden çok gidiyorduk.
Yani.
Her fırsatta gidiyorduk.
Ve dört beş gitmede bir tutuyorduk yani.
Evet.
Ama bu kış gidelim ya. Vallahi.
Gideriz artık.
Ya arılar çoğalınca bizim sekteye uğramaya başladı.
Evet, arılar.
Yani yüz yüz elli kovan.
Yetişemiyoruz artık, hangisine gideceğimizi bilemiyoruz. İyi hadi konuşarak geçitten de geçtin. Hararet yaptı mı?
Yo iyi, güzel.
İyi. Lada yine sınıfı geçti. Hiç kalmadı ya maşallah. İniş yerimize geldik. Şimdi Ulvi bana ne diyecek?
Sen in istersen.
İn istersen, bana in istersen diyor. Ben iniyorum. Sonra ona gel gel yapıyorum. Rutinimiz böyle. Ay inemedim ama.
Önce bir şu lastiğe bakalım da lastik iyi gibi görünüyor.
Aklı lastikte kaldı. Nasıl?
İyi. Vallahi kaçırmıyor gibi. Değil mi?
Aynen.
İnşallah çıktığımızda da.
Eldiven de duruyor yerinde.
Aynen duruyor. Bak şöyle yapınca bak.
Vallahi lastik de şiş.
Bak.
Tamam yapma yapma. Vay be.
İnerse de çıkınca düşünürüz ne yapalım ya.
Omzuna dikkat et. Ben bu hareketi yaparken omzumu çıkarmıştım.
Değil mi?
Şey yırtmıştım kasımı.
Ters bir hareket. Hadi sen gel gel yap.
Haydi gel gel.
Arkayı çözmeyi unutmuşum yine.
Bu da bir klasiktir bizim.
Heyecandan.
Genelde bu ipi çözmeyi unuturuz. <laughs> Ya suya girip çözeriz, ya son anda inip çözeriz. Anam, anam, anam el ayağına dolandı, dolandı. Çok heyecanlandım.
Ya ama çok büyük balık ya.
Bak ya ne olur tutsun bir tane.
Geliyorum.
Tamam hadi gel. Tutsun da bir sevinsin ya.
İyi mi?
Gel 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 gel.
İyi mi?
İyi iyi gel. Yani çukurlar var. Önceden şu çukurlara sokturmazdım seni ama önemli değil artık değil mi?
Heh. Arka suya değince haber ver.
Deyince ha tamam. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hala değmedi. Tamam. Arka suda şu anda. Arka suda tatlı ismi gibi değil mi ya? Arka suda tatlısı.
Of, su çok güzel. Su çok güzel.
Ha?
Su çok güzel.
Sıcaktır evet.
İyi ki mayomuzu getirmişiz ha.
Burası bizim Göcek'ten klasik tekne indirdiğimiz yer. Portla çok zor oluyordu. Şimdi yine su yükselmiş. Normalde su biraz daha aşağıda oluyor. Port buradan çıkamıyordu. Ben ön kaputuna oturuyordum. Bazen Bade'de oturuyordu. Bazen tanımadığımız insanlar gelip oturuyordu. Arkadan itişli olduğu için, hayır, önden çekişli olduğu için önün havaya kalkmaması gerekiyor. Arkadan itişli araba var mı? Ben mi uydurdum?
Var canım, şahinler falan.
Ha, önden çekişli var, arkadan itişli var, bir de dört çeker var.
Aynen. Ne oldu be?
Oltalar nerede?
Arabada. <laughs>
Ay biz oltaları da evde unuttuk bu arada. Geri döndük aldık.
Ya evet. O çok ilginç.
Genelde böyle bazı şeyleri umursamazsan unutursun ya. Sanki umursamıyormuşuz gibi ama dün akşamdan beri de aklımda.
Şuraya mı çekeyim, oraya mı götüreyim? Şuraya çekeyim ya. Değil mi?
Ha çek. Bizim bu tekneyi almadan önce şunun gibi bir tane şişme botumuz vardı. Biz zannediyorduk ki çok pratik. O kadar zordu ki onu böyle römorkla taşıyamıyorduk. Arabayla getiriyorduk arabanın bagajında. Böyle deniz kenarına indiriyorduk. İki saat şişiriyorduk. Hadi şişirdin bindin. Bir de onluk elektrikli motor vardı. Gölde ya da böyle durgun suda falan kullanılacak bir motor. Biz onunla İztuzu'na gidiyorduk dalgalı. Saçma sapan denizlere açılıyorduk. <laughs> Sonra geliyorduk kışın ortasında soğukta bütün her yer çamur. Sonra onu tekrar sahilde indiriyorduk. Pislik içinde eve çıkartıyorduk. Evimiz birinci katta. Balkona koyuyorduk. Balkonda tekrar yıkıyorduk. Kurumasını bekliyorduk. Hatırlıyor musun şişme botun?
Ha, evet ya, çok zordu.
<laughs> Ya o kadar zordu ki. Ondan sonra bu tekneyi aldığımızda inanılmaz pratik geldi ve hiç hiçbir zaman üşenmiyoruz balığa çıkmaya. Belki o şişme botu yaşama, yaşamamış olsaydık üşenirdik de. Şu an inanılmaz pratik. İtekleyip biniyorum değil mi?
Aynen. Atla bakalım.
Gitmiyor ha gitti. Ay. Biniyorum.
Filmlerdeki gibi itekle itekle.
Sen çok abartıyordun ya bunu. Ay.
Tamam, çalıştı.
Bir de beni bayrakla çek. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Çok güzel zafer kazandık.
Çok güzel ya.
Ay.
İstikamet, balık merası ve kahvaltı yeri.
Kahvaltı. Acıkmadık mı? Saat yine on iki yirmi geçiyor.
Acıktık ya. Vallahi.
Hiçbir zaman normal insanlar gibi <laughs> kahvaltı yapamıyoruz.
Gül. Önce kahvaltıya uygun bir yer bulalım değil mi?
Kahvaltı.
Balık sonra.
Aynen.
O zaman bir koya giriyorum.
Gölge olsun, dalga olmasın, etrafımız boş olsun, sakin bir yer olsun.
<laughs> O biraz zor işte.
Öyle bir mekan olsun. Olmaz mı?
Zor. Gölge zor. Diğerleri belki de.
Yassıcalarda o ağaçların altı güzel değil mi?
Ha, karaya mı çıkacağız?
Hayır. Ağacın altına doğru giriliyor ya yassıcalarda. O her zaman yüzdüğümüz yer değil de.
He.
Hani bir tane böyle köşede bir yer var.
Doludur ya. Ben de şuraya gidelim diyecektim.
Dolu mu?
Sonra şurada mercan merası var ya, oraya balık atarız.
Ha.
Şurada koy var ya bir tane, biliyor musun orayı?
Ha ha.
Orası.
Olur. Neyse tente var zaten.
Tente var aynen. İyi, buraya gidiyorum ben.
Ha?
Buraya yanaşıyorum ileriye. İyi yer bulduk ha.
Güzel değil mi?
Güzel güzel.
Gölge değil ama şunun gölgesiyle idare ederiz. Kahvaltı yapacağımız mekanı tanıtıyorum. Sadece izleyin. Ne unuttuk?
Yapma.
<laughs> Ne unuttuk?
Yapma. Yok be. Gerçekten.
Vallahi.
Sucuk.
Hayır.
Yumurta.
Hayır.
Tamam, bu ikisi varsa yeter.
Gerçekten.
<laughs> Ha, dalgaya, oha, dalgaya bak.
Sofra bezini unuttuk. Aa, neyin dalgası bu?
Oha, oha. Tutuyor değil mi çapa?
Gemi falan mı geçti?
Abi kanalın biri hızlıca ilerledi. Koyun önünde, affedersin. Yani burada da tabela asmışlar. Altı knot'tan fazla gitmeyin diye. Bastı gitti, gördüm, onun dalgasıydı bak.
Ha.
Ocakta çay olsa devrilecek yani. O yüzden tehlikeli zaten. Sucuk yumurta bende.
Şu şeyi unuttuk. Sofra bezini unuttuk.
Hmm, kırmızı kareli.
Evet.
Tüh.
Nazara geldi.
O önemliydi.
Şey yapalım. Şunu sofra bezi yapalım.
Şunu alıyorum. Bunu da yapacağım değil mi ben?
Aha. Al.
Sallama şey aldım mı?
Aldım. Şunu da yeriz.
Hadi bakalım.
Ay midem bulandı.
Ya bugün biraz böyle. Ama şey solan gibi düşünme yani.
Şu aşağı bakınca bulanıyor.
Yukarı bak.
Yukarı bak.
İstersen ben hazırlayayım, sen uyu.
Aa, sen bilemezsin ki. Neyse şöyle şey C N Z Burak gibi. <laughs> Evet. Ne var onda?
Yumurta, yumurta bende.
Ha.
Evet.
Ben bu sucuk yumurta olayına başlıyorum o zaman.
Aynen. Ee, tereyağı var bir, bir şeyde. Azıcık yağ koy. Ben bunları geri kapatayım ama. Bunları çıkarmak çok hızlı olur zaten.
Tost makinesinde sucuklu yumurta serüvenimiz devam ediyor. Çatal var mı?
Allah. Ay. O teknenin yüzünden böyle oldu midem bulanmazdı. Durduk yerde bulanır mı ya? Kıyı şurası.
Yeter mi bu?
Hı hı. Yandı.
Hmm.
Allah Allah, tavayı al hemen. Onu çıkar.
Çıkarayım mı? Hı. Bunda pratik oluyor diye bunu yaptık değil mi biz?
Evet, şu boş poşetleri arkandan alsana, uçacak. Bunları böyle koyma, olur mu?
Tamam.
Uçuyor.
Ya havada öyle bunaltıcı bir şey yok, değil mi?
Esiyor biraz, evet.
Gidelim diyeceğim ama ya bir an önce de balığa da gitmek istiyorum. Çeviriyorum hemen.
Evet.
Kırıyorum yumurtayı. Öbür tarafta pişer zaten değil mi?
Hı hı.
Kaç tane kırayım?
Hepsini.
Çöp var mı bunun içine mi atayım kabuğu?
Onun içine.
Allah! Bayağı ısınmış bu ha. Pişecek mi bu?
Neden pişmesin?
Çatalla dürteyim mi?
Dur pişsin biraz.
Tuz getirdik mi?
Hı hı.
Zaten tuz sağlığa zarar. Direkt bundan yiyeceğiz değil mi? Şu az pişmiş yerini ben yiyebilirim.
Tamam.
Şurayı çok pişireyim senin için.
Tamam.
Kapatayım mı? Ha, kaşarı koymadım.
Kapat.
Hepsini mi koyayım bunu?
Koy.
Kapatıyorum altını.
Ortaya mı koyacağız? Ortada yer yok mu?
Şurada. Şurada dursun işte.
Hmm.
Nurgaz'dan iyi ya. Nurgaz çok zayıf kalıyor.
Düşmez değil mi ayağımıza? Ters koydum. Şurası benim ya, o anlamda ters koydum.
Hmm. Şu benim çay.
Hı hı.
Senin çay. Müziğimiz de var yan tekneden. Ürün yerleştirme. <laughs>
Yerleşti mi? Bunu da birazdan yerleştireceğiz.
Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Kışın o soğuklarda, zor şartlarda balıkçılar diyor ki senin propolis sayesinde hasta olmuyoruz diyor. Birçok balıkçı arkadaş bunu kullanıyor mesela.
Norveçli balıkçılar.
Norveççi balıkçı <laughs> arkadaş. Bence doğru söylüyorlar.
Norveçli balıkçıların.
Bunu buradan bundan yiyeceğiz değil mi?
Şey, kaşık koydum. Bir tane çay kaşığı vardı.
Burada yok.
Neyse. Şöyle ayıralım.
Of, şu nasıl erimiş ya. <laughs> Şöyle mi yatıralım, böyle mi yatıralım?
Şuraya çapraz.
Neyi? Sormadın hiç.
Balığı. Arkaya.
Kucağımda fotoğraf çekebilir miyim?
Şu. Dizlerin ağrıyabilir. Hani şöyle koyup çekinirsin şöyle. Ama dizlerin ağrır. otuz kilo çünkü. Şu boyda olur.
Ben onun kucağına çıkarım ama ben de fotoğraf çekmiyorum. <laughs> otuz kilo değil ya, altı kilo ya istediğim. beş seksen beş de olur.
altı kiloya altı kiloya oltamı atmam. <laughs>
Güneşte kaldım. Hani yer değiştirecektik.
Olur.
Geçti bulanması.
Ben...
Kafamı aşağı eğdim ya, ondan oldu. Hala şey, şuna bakamıyorum, bakmadan yiyorum.
Hayır, ben niye buna daldım? Bakmıyorsun diye. Şimdi
Karnım doydu, keyfim yerine geldi. Boğa burcu olmak bu demek.
doğru balığa gidiyoruz.
Az önce bir çapa uğraşımız oldu da çapa takıldı, çapayı atmıştık aşağı. Çektik çektik gelmedi. Etrafından dolan, sağından çek, solundan çek derken çıktı ama biraz ellerim acıdı. Irgat deniyor değil mi o çapayı çıkartanlara?
Yani.
Bildiğim bu teknenin ırgatıyım. Çapa at gül, çapayı çek gül. Çapayı at gül, çapayı çek gül. Bildiğin ırgatım ya.
Bir ırgat o teknenin bel kemiğidir.
Diyorsun. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şu ilerideki teknenin oraya gideceğiz. Sağdan akıntıyla yavaş yavaş tarıya tarıya. Birimiz jig yapsın, birimiz yemli atsın.
Ortadan mı? Sağ kenar ya da sol kenardan.
Yani sağ, şu sağdaki büyük teknenin burnunun oradan biraz daha açığından bırakacağız kendimizi.
Ha, o taraf.
Motoru kapatacağız. Sola doğru sürükleyecek bizi. O sırada dibi tarayacağız işte.
Ben yemli atsam
Sen yemli at, ben jig yapayım. Ağır kurşun takalım sana yalnız.
çok akıntı yok gibi ama karides aldık.
Ağır kurşun takalım. Evet evet.
Sen jig yapacaksın.
Yoksa olta havada kalır. Ha?
Tamam, anladım. <laughs> Biraz geç algıladım da anladım.
Çok mu yedin?
Çok iyi. <laughs> Bal çok güzeldi ya. Tereyağı bal.
O ballar güzel oluyor ya.
Kimin? Terkişehir'den almıştık değil mi?
Terk-i Şehir balı, evet. O aileyi severek izliyorum ben de. Çok güzel üretim yapıyorlar.
YouTube'a girmemişlerdi o zaman, Instagram'dalardı. Instagram'dan takip ediyordum.
Aynen ya.
Önce bir köy hayatı yaşadılar falan. Kargaları vardı. Sonra arıcılığa başladılar ama balları on numara. Analizli bal satıyorlar. İçindeki şeker oranına, antibiyotik kalıntısı var mı ona, su oranına, balın o faydalı değerlerine, her şeyine baktırıyorlar. Tam anlamıyla analiz sonuçları geliyor. Ondan sonra satışa sunuyorlar. Bal yediğini anlıyorsun yani.
Tam yol gidiyorum.
Hadi git. Aldın mı sonunda?
Aldığı hacı da çok büyük değil ya.
Niye heyecan yaptırdın ya? Nasıl kamerayı açtım bilmiyorum.
Ya ne bileyim ya.
<laughs>
Ama şey ucunda canlı balık vardı.
Ha.
Ben dedik bunu canlı indirelim dedik. E şimdi o balık büyük aslında, ona atlayan balık fena olmaması lazım da. Ya makine çok iyi çekiyor.
Var mı şu anda?
Var.
Ama sakinsin.
Sakinim de çok büyük değil.
E belki ucundaki balıktır ya.
Fileyi alsak mı?
Filelik mi diyorsun?
Şey çıkartırken kaçarsa. Ya da şimdi mi basmaya başlayacak? Aa, geliyor. Yoksa lan bizimki mi hareketlendi yoksa ya?
Gerçekten filelik mi ya? Evet. Oha.
Ana!
Oha, ne olmuş?
Bak bir şey yemiş, onu gördün mü?
Tek lokmada yemiş.
Yemiş ve başka bir şey takılmış.
Aynısından bir tane daha takılmış.
Abi ne olmuş aşağıda?
Şu kafayı sen canlı atmıştın.
Evet.
Bak kafayı göster önce bir şeye.
Şu.
Dur. Heh.
Bu ilk tuttuğumuz balık. İndirelim dedik. Biri buradan koparmış.
Aynen bu balığın
Sonra bu buna gelmiş. Aynısından.
tam çıkarma, at geri.
Atacağım da şey daha iyi takayım diye.
Ha.
Yuh ya.
Aa, bir lokma da yemiş. Ay.
Neler olmuş aşağıda. Abi şuna atlayacak balığı ben hayal edemiyorum.
Çıkmıyor değil mi?
Üf.
Bırak.
Üf.
Aa, bir lokma da yemiş, sadece kafası kalmış.
Sen ne diyorsun ya?
Kafasını bırakmış ama nasıl jike takılmamış?
O da onun balığı.
Aa.
Çok heyecanlandım şimdi.
Evet. Fenaydı. Hadi bakalım. Demek ki aşağıda büyük balık var.
Aynen.
Ne geliyor?
Bilmem, ufak bir şey geliyor. Ama lambukalar acayipti ya.
Çok fenaydı.
Ama burası mera demek ki. Yine kaçtı herhalde. Ben jigi küçülteyim mi?
Ben, evet.
Değil mi? Jig büyük. Aa. Bak. Çok tatlılar ya. Şimdi sırtı çekeceğiz.
Evet, sırtı çekeceğiz. Şimdi de bir şey söyleyeceğim. Biz kahvaltıdan sonra çok az çekim yaptık.
Çünkü balığa odaklandık.
Vallahi acayip daldık. Unuttuk biz video çekeceğiz diye.
Lambuka gördük. Muhtemelen Akya bizim balığı yiyen Akya'ydı.
Akşam oldu. Evet.
O heyecanlardan unuttuk çekim yapmayı.
Hiçbir şey çekmedik.
Ama şimdi sırtı da bir şeyler geleceğini düşünüyorum ben.
Aynen.
Biraz açıklara gidelim.
Baksana hala küçükler buralarda.
<laughs>
Tamam, sırtı çekeceğiz. Daha çok görüntü alacağız. Unutursak birbirimize hatırlatalım.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Niye almadı? Oha.
Evet, sırtıyla lambuka peşinde.
Abin iki kere asıldı ya. Ya yoksa diyordum ya çürük ip koptu mu? Büyükse balık. Vay be.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aferin kız. Güzel gibi ha.
Sanki güzel gibi. Ne titredi be? Bir anda asıldı ha.
Çupra çıkıyormuş.
Ne olabilir ki? Mercandır yani. Ay yine de şu belirsizlik <laughs> güzel işte ya.
Mercandır ya.
Ya kaçmasın. Kaçacak mı kaçmayacak mı? Gelecek mi gelmeyecek Olta badişin oltası pembiş.
Olta da pek güzel rengi. Mercan geliyor. Ha geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Vallahi geliyor. Oo, iyi boy.
Oo, oo.
İyi boy.
Güzel mercan. Allah.
Aferin sana. Te
Çok heyecanlı, o da heyecanlı.
Tebrik.
<laughs> Heyecanlıyız. Sıra bende diyorsun.
Yani <laughs> işte.
Niye? Az önce o tepkiyi vermedin kamerayı <laughs> açmadan önce.
Yok, ilk bir iyi vurdu da büyük bir balık sandım da.
Değil miymiş?
Yine iyi canım, şey yani tavalık.
Tavalık. Marifet.
Ya iri bir mercan değil. O senin tuttuğundan küçük diye tahmin ediyorum ama. Hatta hiç mercan değil.
Vay. Aa, ama kopmuş mu onun kancası yok.
Kaçırmışsın ya.
Kopmamış, kaçmış.
Çünkü sen büyük balıkçısın. Küçükleri tutamıyorsun.
Ya üzüleyim mi, sevineyim mi?
Bak oltamı bıraktım, kayıda geçtim. Kesin geliyor değil mi?
Evet, hem de el yapımı olta. Ben bağladım bu üçlüyü.
Vallahi. Kesin geliyor değil mi?
Kesin bu sefer kesin. Gözüm de büyük, balık olmasın. Oraya gelirse bunu atarım. Hadi Mercan. Hani Mercan bırakıyordu sonlara doğru kendini. Hiç bu mücadele ediyor bildiğin.
Hı. Niye ben Mercan'ın avukatı mıyım? Niye <laughs> beni bana soruyorsun?
Başka bir balık mı yoksa? Oo, fena değil.
O ne be? Vay. Etti. Kaç mercan? Çok mercan.
Bade doysun yeter ya.
Vay be. Baba gibi baba. Kapatıyorum kamerayı.
Kapat kamerayı.
Bir daha tutarsan haber ver, çekeyim.
Çığlık atarım zaten.
Tamam, yine mercan tuttuk. Ay ne kadar yaklaşmışız.
Çarpışıyorduk az kalsın şununla.
Ya işte balığa dalınca bir de böyle şeyler olabiliyor. Büyük demir atan teknelere biraz fazla sürüklenip yaklaşabiliyoruz.
Çıkalım mı?
Çıkıyor muyuz? Saat kaç oldu?
Gidelim karanlığa kalmadan.
Altı buçuk. İyi, çıkalım, ne yapalım.
Yani yine
Tam da akşam suyu var ya bak. Tam da balık zamanı. Gönlün el veriyor mu çıkmayı?
şimdi kamera açıkken büyük vuracak.
Sırtı mı çekeceksin?
Yani ufak ufak işte öyle kendi çapımda.
Sırtı çekerek çıkacağız. Peki kapatıyorum kamerayı. Balık tutarsan haber ver, açayım hemen.
Tamam.
Bugün büyük balık tutmuş olsaydık eğer çok güzel bir video olacaktı. Ama küçük balık tuttuk, yine güzel bir video oldu herhalde.
Yani.
Beğendiyseniz yine bize gösterebilirsiniz beğene basarak. Ama büyük balık tuttuğumuz videolar da var. Onları ekleyebilirsek ekleriz.
Aynen. Çok heyecanlı.
Onları da izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel balıklar tutuyoruz. Bugün tutamadık. Ama güzel bir gündü. Çok yorulduk.
Güzeldi.
Ya hepsini çekemedik, unuttuk işte. Bu da yeni yeni YouTube'a başladığımız için olabilir. Alışırız her anımızı <laughs> çekmeye.
Yani.
Biraz daha odaklanabiliriz. Ama güzeldi. Yaptığımız kahvaltı, içtiğimiz çay kahve her şeye değerdi zaten.
Bir başka heyecanlı hikayede görüşmek üzere.
Yorucuydu ama dinlendik. Senin söyleyecek başka bir şeyin yok mu?
Yok işte ben yani büyük balığa odaklanmıştım ama kahvaltı keyfi falan da güzeldi. Balık avı için bence yemekle vakit kaybetmemek lazım. Evet.
E sen diyorsun ama kahvaltı yapalım.
Bisküvini, sütünü alacaksın hemen çık çık çık. O yüzden bunu avdan saymıyorum. Ona rağmen iyiydi. Action yaşadık. Büyük balık şey oldu.
Evet ya, o lambukalar falan, o gördüğümüz balıklar falan güzeldi.
Kafası koptu falan. Lambuka gördük. Vuruş aldık. İyiydi iyiydi.
E, Bade'ye bir öğünlük yemek tuttuk işte, yeter.
Aynen. Bir de bayağıdır çıkmıyorduk ya, bir pasımız var yani, pasımızı atmamız lazım.
Paslamış mısın?
Paslamış.
Tamam, bununla pasımızı atmış olalım. En kısa zamanda tekrar çıkalım.
Aynen.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Görüşmek üzere.